Feel so clean like a money machine.
Tell me what to do, I've been trying to go to bed. I've been up for days, I'm trying to get ahead. Said it all before, and I said it once again, I'm better off alone.
Tell me what to do, I'm trying to go to bed. I've been up for
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben Hida. Bugün nasıl ses çıkarılır onu yapıyorum. Hani ben resimlerde SYMM yazıp da orada ses çıkıyor ya, onu nasıl yapıyorum göstereceğim şimdi. Giriyoruz CapCut'a. CapCut'a. Şimdi tıkladık buraya. Şimdi buradan yeni projeye tıklıyoruz. Yeni proje değil. Buraya. Tamam. Şimdi buradan bir tane editinizi alıyorsunuz. Ben bunu alacağım. Hangisini alayım? Üf. Kardeşimi görmemişim. Tamam mı? Görmedik. Bunu.
귀여운 숙녀분 캔디샵 가서 추파춥스 있냐고 물었더니 이미 다 팔렸어.
Şimdilik. Buradan. Tamam. Şimdi yazı yok. Şimdi buraya işte yazdınız. Yazdınız, tamam mı? Yazsak bir şeyler.
Şöyle yazdım. Bas bıs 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 bıs. Şunu okumaya basıyorsunuz. Sonra buradan diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz.
B S B S B D H D.
Bakın.
S B S B D H D.
귀여운 숙녀분 캔디샵 가서 추파춥스 있냐고 물.
Oldu. Görüşürüz. Bye. Bye.
나는 solo.